Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere demleme yöntemiyle yapılan sütlü makarna tarifim var. Farklı makarna tariflerini seviyorsanız bunu da seveceğinize eminim. Tarife geçiyorum. Tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir paket makarnayı ilave ettim. Makarnamızı ocakta biraz kavuralım ama rengini kesinlikle döndürmeyelim. Yani kızartmayalım makarnaları. Makarna yapmayı çok seviyorsanız ve farklı makarna tarifleri denemeyi de seviyorsanız bunu da seveceksiniz eminim. Evet, karıştırarak kavurdum. Gördüğünüz gibi rengi hiçbir şekilde dönmedi. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı fesleğen ilave ettim. Bir çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu da ekledim ve baharatlarıyla birlikte karıştırıyorum. Baharatları iyice karıştıktan sonra suyunu ilave edeceğim. 3,5 su bardağı suyu ocakta kaynattım. Üzerine ilave ettim. Suyunu ekledikten sonra sürekli karıştıralım. Makarnamız dibine yapışmasın, birbirine yapışmasın. Biraz daha birbirine yapışmaya meyilli bir tarif. Tencerenin kapağını ara ara açıyorum ve yapışmasın diye sürekli karıştırıyorum. Makarna suyunu çekene kadar karıştırdım. Evet, makarnamız artık suyunu çekti. Şimdi üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Sütü de ilave ettikten sonra yeniden karıştırdım. Kapağını kapatıyorum ve sütü çekene kadar pişiriyorum. Yeniden ara ara karıştırıyorum. Evet, artık makarnamız hazır. Ocağımı kapattım. Doğramış olduğum maydanozları da içerisine ilave ediyorum. Ve yeniden karıştırdım. Ve artık servisi hazır. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışmadı. Birbirine yapışmadı. Tane tane duruyor. Şimdi servis ediyorum. Lezzeti de çok farklı ve çok güzel. Mutlaka deneyin. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.